Sevgili Darcy, uzun süredir sesini duyamadığım için üzgünüm. Bu kentin kalabalığında kaybolduğumu düşünüyorum. Düşüncelerimin ve duygularımın içinde pusulasız ve yönsüzüm. Kendimi hiç yönsüz görmemiş, kaybolmamıştım. Her zaman geleceğin saatleri beklerken uykusuz kalırdım. Ve bu benim için problem olmazdı. Uykusuz kalamayan biri için buna dahi aşk diyebiliriz. Ruhumu ızdıraba sokan yokluğun olsa da hayalinle bana yardım ediyorsun. Geçen gecelerden bir gündü. Beni her defasında kendine aşık eden beyefendi duruşunla rüyama girdin. Uyandığımda sahil kasabasında güneşin tenimi emişi kadar huzurluydum. Tüm gün birlikte sohbetlerimizi düşüneceğim. Gofreti sevdiğini hala kimseye söylemedim. Bu hatıralar karanlık günlerime sızan güneş gibiler. Ruhum derinlere indikçe ellerimden tutup yukarı çekiyorlar. Seni kızdırdığım için beni bağışla. Sensizliğe alışır mıyım diye düşündüğüm oldu. Kabulleneceğimden çok korkmuştum. Bir gün geleceğin düşüncesiyle bunların üstesinden gelmeye çalıştım. Kaç defa provasını yaptım bilmiyorum ama her uyandığımda sabaha geleceğini düşünerek başladım. Gece döneceğini düşünerek uykularıma daldım. Seni gördüğümde kuracağım cümlelerin hepsini ilk buluşmada elbisesini beğenmeyen kadın gibi eledim. Sonunda ne demiş olabilirdim sence? Hiç. Çünkü seni karşımda her bulduğumda dünyaya bir haller oluyordu. Jüpiter ile Satürn yörüngesindeki kavuşum gibi titreşime dönüşüyor, susuyordum. Söyleyemiyordum ama duymak istiyordum. Merhaba hanımefendi, kalmak için buradayım deyişini. Umarım dönecek olursan bunu yaparsın. Biliyor musun? Sana karşı vuslat her gün artıyor ama sen bunu anlamakta inat ediyorsun. Hoş anlamadığını söylersem yanlış telaffuz etmiş olurum. Lakin sen bunu milyonca defa duymaktan hoşlanırsın.
Günlerimin seninle dolu olduğunu bildiğin halde bu hadiselerden uzak kalabiliyorsun. Uzun yıllar önce sonsuzluk gibi bir yıl geçirmiştik. Kimse bizi anlamak istemedi. Ben saçmaladım, sen kızdın. Sen ve ben cümlenin en öznesi olmuştuk. Bizi mahkum etmeden önce yükleme. Koşarak mı büyüdün sen? Bu kaldırımlara bulaşmış ayak izlerinle. Peki, peki konuşmalarımız aklında mı hala? Sevgilerimle, Elizabeth.
Ne de bir duraksama artık. Üstümüze biçilmiş elbiseler gibi çıkarıp atılır bir tarafa yalnızlık. Kesik kesik sözler verilir yarınlara, unutturur gerçeği bugün var ya. Söylenmeyen söz kaldı mı hala? Sonu yoktu, başlamadı da bakma. Yeni bir gün, yeni bir gün, yine bir gün, yine bir gün. Var mı sabaha hevesi?
Var mı sabaha nefesi?
Yeni bir gün,
yeni bir gün, yine bir gün.
yine bir gün, Var mı sabaha hevesi? Yeni bir gün,
yeni bir gün, yine bir gün.
yine bir gün, Var mı sabaha nefesi?
Nefesi.
Ah, yeni bir gün, yine bir gün. Nerede sabaha hevesi?